Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Roblox oynuyoruz. Roblox e, pizzacıyı oynuyoruz arkadaşlar.
Pizzacı oynuyoruz.
İyi seyirler.
Otur. Abi. Şimdi biz üstümüzü değiştirelim.
Em, şuraya koy.
Çekil çekil çekil.
Evet evet güzel bir şey.
Lan kafa çek. Çekmiyor abi.
Şuraya bas, önümüzden çıksın.
Oo.
Aa, değiştiremedik.
Değiştir. Valla bu ne canım?
O ne abi?
Sil şuradan sil.
Ay abi.
Nereden?
Şuradan.
Aa, şunun üstüne bas. Bas.
Gel gel. Saçı da sil, şimdi saç al.
Ay keltoroş olduk.
Şimdi buradan saç alacağım.
Ay bu ne?
<laughs> Bak oraya bas.
Saç yerine bas ona.
Heh.
Görüyor musun? Saçlar var.
Ya şunu alalım mı bak şu.
Dur
Erkek mi olalım?
Geldim.
Ya şu kırmızı saçı sil be.
Hayır çok kötü oldu. Bu saçı
Dur bak.
Ne yazmış lan?
almayalım.
Aa, bu güzel güzel.
Bakıyoruz. Bekleyin bir acelemiz yok. Bakıyoruz.
Güzel bir saç alalım.
Neydi o zaman? Bence biz e, neyse boşver.
Hayır o.
Ha bu güzel güzel kalsın kalsın.
Güzel ya.
Güzel güzel bu.
Ya Zeynep ne olacak, güzel devam etsin.
Bu. Şimdi üst alalım da üst.
Elbise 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 elbise.
Tişörtler.
Şu çok güzelmiş bak.
Alt yerine gir. Alt yerine gir.
Hayır alt yerine girmezsin.
Dur önce üstümüzdekini değiştirelim bir ya.
Güzel bir şey seç. Hmm.
Bence hayır.
Bu ne?
İğrenç oldu.
<laughs> Ya bu ne?
Arkadaşlar iğrenç olmadı mı?
Bence bu güzel.
Yok be, iğrenç.
Yok, güzel bir şey seç.
Bence güzel değil abi.
Aa, şu uzay desenli.
O ne yapacaksın ya?
Bu mu?
Aa, harbiden çok güzel. Yakıştı bir de saç rengine.
Bir altımızı seçelim.
Aynen.
Ha, aa, saç değiştirdiniz mi? Ne ara değiştirdiniz ya?
Aa, şu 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 şu.
Ya çok güzel. Çok güzel olalım. Çok güzel. Hayır ya, altı olan bir şey şu.
Şimdi üst, bak bak üst yerine gir, bir dakika. Üst yerine gir. Hayır o değil, ha, o taraf. Şimdi üstümüzdekini silelim.
Hayır ya.
Nasıl sileceğiz?
Üstüne de geri tıklayacağım. O üstü bu, o değil. O üstü tekrar bul.
Aa, yeniden yaptırdı. İki saç saç.
Tüh. Tamam bir şey olmaz. İlk saç yapalım. Karıştı çünkü çi- çok çirkin oldu.
Alt yerine.
Da, daha güzel saç bulalım bence.
Saç yerine.
Ya bence daha güzel bir saç bulalım.
O saç güzeldi. Niye uzattınız ki bu kadar anlamadım ben.
Yani Zeynep.
Esma dedi. Esma dedi, ben mi dedim?
Sen de dedin.
Ama sana dedi. Saç nerede?
Aa değil. Bir tane saç seç. Ha bak o tatlı.
Ay şurada. <laughs>
Ay, or oradan seçme, oradan seçme.
Bak burada aşağıda işte.
Hayır oradan seçme, oradan seçme. Alt yerine gir, alt yerine gir.
Ya ablam takım diyor.
Ay ay ay. Alt alt.
Takım diyor ablam. Ablam takım diyor.
Takımı seçelim, dur. Yukarı, yukarı. Bak şu.
Bu mu?
Ama bir sürü de üstü var ha.
Ya hayır abla ya,
O, o, o değil, o değil, o değil, o değil.
Bu.
kolları çıplak.
O değil, şu.
Bu.
Ha, o.
Kolları çıplak.
Şimdi üstümüzdekini çıkartalım.
Nasıl çıkar?
Ay elim çarptı başka bir şeye. Bu muydu?
Aha. Şimdi üst yerine girelim. Ay benim de kafam karıştı. Bu ne be? Üf bit diye bas. Ay yüzümüzü değiştirelim.
Ya abla ya şu, gel abi sen güzel bir üst al.
Aa bu güzel, tamam.
Ona da bir alt al.
Tamam bittik bittik. Aa ne kadar uzattık be.
Kov kov. Yürü git işte. O sizin karaktersizliğiniz kızım.
Videodayız.
Merhaba, ne istersiniz?
Ne konuşalım ne?
Sesi kes. Ne yapıyor bu dev tarla iki ya? Kim bu, kim bu dev tarla iki ya? Çocuğu alsın birisi başımdan. Çocuk çocuk.
Keserim ben seni burada.
Kov kov onu kov.
Çocuk.
Aa, kılıç düştü lan. Aa, kılıcı aldı ya.
Kesersin.
Dur ben yeni kılıç alayım.
Çık git lan buradan. Çık git. Çık.
<laughs> Gidiyorum.
Samurayız biz.
Kafanıza bomba atarım ha. Kaçıyorum ben.
Bomban yok ki. Ay müşteriyi kovuyor.
Hadi bay bay.
Çıktı, çıktı zaten Talha bir de.
Şu kılıcı verdim çıktım. <laughs> Ama inşallah düşürmezsin abi.
Ee.
Hmm, ne istersiniz?
Ne istersiniz?
Bir saniye düşünelim.
Hem, hem, hem diye düşünüyor. Ben bir içecek alayım.
Oha, yemek yemek iç.
E gitti bu içecek almak istiyorum dedin.
Evet.
Çok ilginç insanlar var.
Konuş, konuş diyor. Ne yalnız öngörücü yapmış.
Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar.
Şu denyolar gitsin ya. Git lan. Çık git. Git.
<laughs>
Samurayız biz.
Ne yapıyorsun?
Burayı böyle böyle yap. Geliyor ses ya, geliyor.
Ya. Ne istiyor bu adam bizde? En iyi pizza bizde. Ne istiyor bu adam?
Adam da kanatlı ya.
Ne istiyor bu adam? Aa, doğru.
Abi işte bak ne istediklerini gör.
Ciddi misin?
Ha, dalga geçiyor.
Ciddi misin? Aa.
Dalga geçiyor.
Nasıl <laughs> siparişler aldık biz de.
Tanıyorum. Burada artık Türkiye'ye dönmüş bu.
Ya bir şey söyleyeceğim artık. Niye de bir kanatlı kişi geliyor ve aynı kişi geliyor?
Ne bileyim.
Arkadaşlar.
Ay.
Ee, bir soru sorayım mı?
Geber.
Sorayım mı?
Oha.
Sorma.
Tamam sormayacağım. Ama güzel bir soru.
Çık git lan, çık git. Çık git.
Aa, aa bunlar üç yüz üç yüz.
Ucuzlar geliyor. Ucuzlar ikide bir.
Ya üç yüzlerimize başlayalım şimdi.
Verme ona. Verme. Üstümüzün aynısını almış bu.
Aa.
Verme.
Cihan abi, Cihan abi.
Kov Cihan abi. Onu kov. Kov.
Ne yaptın?
Kov onu kov.
Bak şu mavi saçlı kızı bekletmişsin. Gidiyor.
Hayır, bu gerçek insan.
Aynen.
He pardon görmemişim. Bak oh oh müşteriyi kaçırdım müşteriyi.
Hayır hayır. Pizzasını aldı gitti.
Uh ben uh.
Ha, aldı mı? Uh. Uh.
O ne diyor ya?
Uf ben uf.
Ne diyor? Uh mu diyor?
Oh ben, oh, oh ben diyor.
Take me to side you.
Ben bir iki dakika hemen koşup geliyorum.
Şu an ikide bir aynı kişi geliyor.
Abi dışarıya pizza satabiliyorsun ya yere yere.
Abarttınız artık.
Gidip gezelim mi biraz ya? Dışarıda gezmek istiyorum ben. İşimi terk ediyorum.
Olur. Araba al gez. İflas ediyoruz biz.
Araba orada, araba onlar alınmıyor abi.
Bu alabiliyoruz.
Alamıyorsun.
Alabiliyoruz.
Alamıyorsun.
Neredekini alıyoruz?
Git abi dümdüz, ben bilmiyorum.
Hayır oradan değil. O, o, tar o taraftan düz git, düz git. Sağ, sağ.
Düz gidiyorum zaten Esma, sakin ol.
<laughs> Gayet dümdüz yine git abi, yanlış yapıyorsun. Orada şey yeri, patron yeri. Ben de patronla çıktım. Heh. Renk değiştirmek istiyor musun arabanı?
Nasıl yapıyoruz?
Şey abi şu çanta var ya. Çanta çanta. Çantaya bak, çanta.
Susmayın. Bir daha çekmeyeceğim, yemin ediyorum bir daha çekilmeyecek video ya.
Siyah şeyin üstüne bas.
Beni bir susun, bir susun beş dakikalık videoda bir susun, kavga etmeyin birbirinizle ya.
Siyah şeyi.
Niye? Niye kavga ediyorsunuz?
Siyah şeyin üstüne bas.
E ne fark et?
Siyah şeyin üstüne bas. Ne oluyor sana göstereceğim. Siyah şeyin üstüne basar mısın?
Hangisinden Esma'cığım?
Şu arabanın üstü var ya.
Ne?
Oh şurada bir.
Sen boş boş mu geziyorsun şu an?
Ha öyle gezmek için geziyorum.
Ya. Ama bari müşteri olsana.
Siyah şeye bastığın zaman müşteri oğlum, müşteri ben denedim de şey oluyor ya.
Bir şey çalıyor. Siyah şeye bas.
Hmm, bir şeyler seçtiğimiz zaman şey oluyor.
Ne? Bir şey oluyor.
Ee, <laughs>
Oh my goodness.
Bu ne?
Double zamanı.
ne?
Yani e, bunları yap içeri yaptıkta yaparsanız çok çok para veriyor.
Duble zamanı.
Yani mesela diyelim normalde azalıyor, az, az veriyor ya. Şimdi çok veriyor.
Aa, şu herhalde, şu herhalde.
Ne yapalım?
Bayağı veriyor.
Ne o herhalde?
Evimiz.
Yok Zeynep, Jogomaguma ver yazıyor orada. Neresi bizim ev?
C.
D Z abi bizim D Z. D Z.
Talha bir tane sayı yok.
Hayır, D Z farklı.
Sadece sayısı yazıyor. Harfi, harfi ve sayısı.
D Z işte.
Orada insanların evi çok güzel. Keşke biz de öyle.
D, Z yani yirmi dokuz. <gasps> D yirmi dokuzuncu bir D yirmi dokuz.
yirmi dokuz yok abla burada.
Ama Z yirmi dokuzuncu. Boş ver, benim de kafam karıştı. Ne demeye çalıştı? Duble ne demek?
Duble ikili demek. Böyle fazlalı.
Kim? Hmm.
Yani duble
İşte para.
Aa bu ne?
zamanı dediği.
Aa.
Oha moruk.
Buz mu olmuş bura buz?
Ne yapıyorsun?
Lan.
E, oradan daha çıkamazsın. Ne yaptın?
Öldük mü şimdi?
Öldük.
Öldük.
Haritadan çıktık.
Ha ne oldu?
Üf, üstümüze ne oldu?
Aa.
İş kafayı yedi. <laughs>
Neyse biz işimizi yapmaya devam edelim. Patron bize kızmadan.
Patron nerede bu arada?
Patron bendim ki çıktım ama.
Şey diyeceğim, içeri falan gitsene.
Ben götümü götümü patron.
Bir şey hala devam ediyor şu süre.
Double zamanı işte, yaptığımız işler bize daha fazla para kazandırıyor.
E bizim üstümüze de oldu ya. Sıkıldı üst oldu.
Merhaba. Bir saniye. Hmm, peki.
Niye bunların hepsi şişko? Çok merak ediyorum.
Çünkü pizza yiyorlar sürekli.
Arkadaşlar biraz önceki sesten...
<laughs>
Kasıyor ya, Allah cezanı vermesin. Harcamadım alamadım ya.
Ay bu kız bizim üstümüzün aynısını almış.
Patron yok abi şerefsiz eleman seni.
Ya Zeynep ne olacak? Müşteri bu.
Ya üst aynısı mı sence?
Evet aynısı. Biraz önce de bizim öyle üstümüz vardı.
Ha, aynısı.
Ne olacak şimdi yok.
Ya ne yapıyorsun Can abi? Müşteri oldun hadi al.
Müşteriyi kovuyor.
Bir şey iste. <laughs>
Ya müşteri gidecek, para yok, para para.
Para.
beş yüz kırk dört lirası var.
Na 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 na
Cennet ne yapıyorsun? Anlamadım.
Aman aman.
na. Na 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 na.
Anlamadım seni. Hangisini istiyor?
Normal olanı istiyor, normal.
Aa.
Hadi ya, iki saat bek.
Normal. İki saat bizi bekletti lo.
Başka bir işe girmek istiyorum artık. Sıkıldım ya.
Ben de.
Girebiliyorsun buna. Girdin.
Artık buna girdim.
Heh bak buna girdin. Şimdi değiştirdin. Öğretiyor sana. Öğretiyor. Sen zaten biliyorsun.
Devam et, devam, devam, devam.
Değil mi?
Tamam.
Ay böcek koymuş.
Şuna.
<laughs>
Ah!
Ben de istemiyorum arkadaşlar böceklerden.
Aa, ben bu işi terk ediyorum. Evet. Böcek var. Evet.
Ama yere koymuş, pislenmiş, o yüzden böcek var.
Hayır. Terk ettim orayı.
Ha bak oraya basarak şey olabiliyorsun.
Aa, o ne?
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 Patron. Yani şey. Ha orada.
Burası şey işçilik yani buranın sahibi olabilirsin.
Ya keşke keşke Robux olsa bizde.
Patron burada kov.
Değil mi?
Robux'a para veren. Oh.
Ay, yanlış yere bastım. Bitti.
Cenab-ı
Ay.
Ne oluyor ya?
Ay. Oradan değil de çıkış.
Aman ben buradan çıkmak istiyorum.
Nasıl çıkacağım?
Zıplama niye zıplayamıyor bizim karakter?
Hani?
Bakayım.
Zıplamıyor harbiden.
Oğlum.
Benim zıplıyor.
Baga girdi. Öyle yap.
Yo ne yer yapacağım?
Baga girmiş. Bir
Ay.
Neyse, biraz daha
dakika ben de bakayım.
Saniye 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 saniye.
işimizi yapalım. Biraz daha işimizi yapalım biraz.
Şey zaman geliyor, şey zamanı.
<gasps> İki.
Duble bitti bitti.
Can abi şey zamanı.
Oo, bitti ki duble.
Duble zamanı.
sekiz yüz yirmi.
Hadi bakalım.
Tamam.
Üf, üf.
Bugünlük işimiz de bu kadar olsun. Yorulduk çünkü eve gidip uyumamız lazım.
Evet.
Arkadaşlar yarın yeni seriler gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.